Haydi bakalım hemen dikmeye başlayalım. Kesimi bir önceki videoda var. Toplam yarım saatimi aldı kesip ve dikmek. Arka parça iki parçadan oluştuğu için ilk önce arka parçayı diktim. Sonra da omuzları birleştiriyorum önleri takıp. Toplam 4 parça omuzları aldıktan sonra parçalarım tamamlanmış oluyor. Hemen kolu ortasına bir çıt atıp yerleştiriyorum. Çıt atmamın sebebi omuz hizasına gelince tam olması, kaymamış olması. Kolu ben genelde açık dikiyorum ve böyle daha rahat oluyor. Şimdi kolu uçtan sona kadar dikiyoruz. Ve işlemim bu kadar. Yanları da kapatıyorum. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Koluna manşet taktım ve yanlara çime çekip kapattım. Gelelim dikişsiz pantolonuma. Yanları kumaş katına getirdiğim için kesmedim. Sadece bacak arasını ve A kısmını dikiyorum ve olmuş oluyor. Beline de lastik geçirdim. Bu kadar. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Sizce nasıl olmuş? Önerileriniz ve görüşleriniz benim için çok önemli.